Teknoloji sohbetlerinden hepinize merhabalar. Bu sohbetlerimizde teknoloji dünyasındaki gelişmeleri anlatıyoruz. Hem de teknoloji sektöründeki farklı liderlerle bir araya geliyoruz. Bugünkü konuğum da Salesforce Akdeniz, Orta Asya, Doğu Avrupa Bölgesi Başkan Yardımcısı Sinan Erkiner. Sinan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkürler, bizler iyiyiz. Sizler de iyisinizdir umarım.
Çok mersi, sağ olun.
Şimdi Salesforce sektörümüzde herkesin çok yakından tanıdığı bir şirket. CRM denince de ilk akla gelen şirketlerden bir tanesi. Biraz Türkiye'deki operasyonu biraz anlatır mısınız bize? Neler yapıyor Türkiye'de? Nasıl bir yapılanma var? Böyle bir başlayalım isterseniz.
Hay hay, memnuniyetle. Sizin de dediğiniz gibi biz CRM alanında dünyada bir numarayız. Öyle ki Amerika'daki borsadaki kısa kodumuza baktığınızda CRM olduğunu göreceksiniz.
Öyle mi?
Evet. Dolayısıyla hani bu anlamda da çok övündüğümüz, sadece odaklandığımız iş CRM. Başka bir işle uğraşmıyoruz. Varımız yoğumuz CRM. Dünyadaki bu bir numara pozisyonumuzu da Türkiye'de de aynı pozisyonu yerine getirmek istiyoruz ve organizasyonumuz bu yönde. Tabii Salesforce değerleriyle yaşayan bir şirket. Bu değerlerini hepimizin ezbere bildiği, duvara astığı değerler değil sadece. Biz her gün kararlarımızı bu değerlerin ışığında alıyoruz. Nedir bu değerler? Güven bizim için çok çok önemli bir mesele. Müşterilerimizin ve onların müşterilerinin başarısı odaklandığımız bir şey. İş modelimiz de bunu gerektiriyor. Sürekli yenilik yapmamız gerekiyor bu başarıyı sağlamak için. Dolayısıyla yenilikçilik çok önemli bir değerimiz. Eşitlik bizim için çok çok önemli. Ve en son eklediğimiz sürdürülebilirlik. Çok önemli değerlerimiz. Ve biz Türkiye organizasyonumuzu da bu değerleri yaşatacak, bu değerlerle birlikte hareket edecek, kararlarımızı bu değerlerle birlikte almamıza imkan sunacak şekilde oluşturduk. Buna ilaveten sürdürülebilirlik dedim. Onun altını çizmek istiyorum. Çünkü biz net sıfır karbon ayak izini benimsedik ve hali hazırda böyle opere ediyoruz. Dolayısıyla operasyonumuz net sıfırdır. Bunu gelecek için vaat etmiyoruz. Bugünden bunu sunuyoruz ve tüm müşterilerimizi, tüm iş ortaklarımızı da net sıfır olmaları için teknolojik imkanlar sunuyoruz. Son olarak ekosisteme de değinmeden olmaz. Çünkü Türkiye'de çok ciddi bir genç nüfus var. Genç derken kastım yaş değil. Öğrenmeye aç, kendini geliştirmeye aç herkesi ben genç olarak kabul ediyorum. Üniversitelerle işbirlikleri yapıyoruz ve Sürekli olarak ücretsiz eğitimler vererek buralardaki bu yetenek açığını gidermeye gayret ediyoruz. Dolayısıyla yine yapılanmamızın bir kısmı da buraya odaklanmış vaziyette. Toparlayacak olursam müşteri başarısına odaklanmış, güveni en önde tutan, dünyadaki yenilikleri sürekli Türkiye'ye getirmeye gayret eden, sürdürülebilir ve sürekli ekosistemine yatırım yapan bir organizasyonumuz var Türkiye için diyebilirim.
Süper, çok teşekkürler. Yani gerçekten de günümüzde en çok konuşmamız gereken, hele ki bu sıcak yaz aylarında en çok konuşmamız gereken konu karbon sıfır noktasına nasıl gelebiliriz? Bu anlamda Salesforce'u tebrik ediyorum. Şimdi en sonki konudan biraz devam edelim isterseniz. Ekosistem gerçekten de çok önemli. Sektörümüzde böyle uygulamalar var. Hani gençlerin özellikle hani öğrenmeye hevesli her yaştan gençlerin diyelim sizin deyiminizle. Koluna altın bilezik gibi takabilecekleri bazı uygulamalar var. Bunları öğrenirseniz, bunları bilirseniz hemen hemen her yerde kapılar size açılıyor zaten. Salesforce'da bunlardan bir tanesi. Bunu biraz açalım mı? Türkiye'deki hani ekosistem nasıl onun haricinde? İş ortakları tarafında bir kurum örneğin ben geldim CXO Media olarak bir CRM yazılımı noktasında sizden destek almak istiyorum. Bu iş ortakları çeşitliliği nasıl? Siz bunu büyütmek için neler yapıyorsunuz?
Tabii. Şimdi bir kere bir adım geriye atmak istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Yaptığımız işin doğasında biz bir kere stratejik iş ortağı olmak istiyoruz müşterilerimiz için ve öyleyiz de. Yani herhangi bir tedarikçi ki lütfen herhangi bir tedarikçi kelimesini yermek anlamında söylemiyorum. Bunun bir adım ötesine geçerek stratejik iş ortağı statüsünde çalışmak istiyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Çok iyi anlamamız lazım bizim müşterilerimizi. Onların endüstrisini, marketin zorluklarını, yaşadıkları sorunları çok iyi idrak etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim hizmetimiz diyeyim, sözleşme imzalanmasından çok önce başlıyor aslında. Oturup ilk günden onlara bir danışmanlık hizmeti vermeye başlıyoruz. Onlara sorular soruyoruz, ufuklarını açıyoruz. Bu süreçte iş ortaklarımız bizimle birlikte. Türkiye bizim en direkt market olarak tanımladığımız bir pazar. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'de yetkili satıcılarımız var. Bizim sertifikalandırdığımız, yetkilendirdiğimiz, sürekli denetlediğimiz yetkili satıcılarımız var. Bunlar kimler? Alfabetik sırayla söyleyeceğim. InSpark, Kofana, Ritmus, Netaş ve WeSite diye en son dahil ettiğimiz bir yetkili satıcımız. Bu 5 yetkili satıcımıza ilaveten ciddi bir iş ortağı, implementasyon partneri ekosistemi var.
Bunlarla her adımında beraber yürüyoruz. Müşterilerimiz hem bizi hem onları tek vücut olarak karşılarında görüyor. Ve demin de dediğim gibi burada bir sözleşme imzalanması sürecini beklemiyoruz kesinlikle. İlk günden biz ne yatırım yapılması gerekiyorsa müşterilerimize yapıyoruz. Daha sonra sözleşme imzalanabilir, imzalanmayabilir, hiç önemli değil. Burada esas olan vizyonda gerçekten Salesforce'un doğru çözüm olduğuna hep beraber ikna olmak. Buna ikna olduktan sonra sonraki fazlara geçiyoruz.
Evet. Şimdi ben de yıllar önce Salesforce kullanmış bir müşteriniz olarak, hatta bayağı bir eski gerçi benim şeyim, bir demo account ardından bir süre kullanmış biri olarak. Tabii ki burada çok ciddi işte özelleştirmeler yapıyorsunuz. Endüstrinize uygun veya iş ihtiyaçlarınıza uygun bir şekle büründürüyorsunuz CRM'i. O az önce bahsetmiş olduğunuz satışı distribütör ortaklar altında da çok geniş bir ekosistem var bunu yapabilen diye anlıyorum Türkiye'de, öyle değil mi? Yani bu iş için yurt dışından hizmet almaya gerek kalmıyor.
Hayır. Bu iş için yurt dışından hizmet almaya kesinlikle gerek yok. Bizim çok önemsediğimiz bir şey. Bir Türkiye masamız var ve Salesforce'un içerisinde Türk uzmanlarımız var. Türkiye pazarını bilen, Türkçeyi bilen, pazarın zorluklarını iyi anlayan.
Bu Türkiye'de değil, değil mi bu masa? Yurt dışından bahsediyorsunuz.
Evet, Avrupa'ya yayılmış vaziyette. Biz her yerden çalışma prensibini kabul etmiş, benimsemiş bir şirketiz.
Anladım.
Ama Türkiye'ye dedike bir masa. Türklerden oluşuyor. Aynı şekilde danışmanlık ağımızı da hep Türklerden oluşturuyoruz. Çünkü çok daha çevik hareket ettiğimize inanıyoruz. Aynı dili konuştuğumuzda.
Peki şunu soracağım. Şimdi Türkiye'de şirketler bazen tam anlamıyla bulut hizmetleri satın alıyorlar, SaaS servisleri. Bazen istiyorlar ki yok ya bunların hepsi on-prem olsun, içeride çalışsın diyorlar. Bazıları diyor ki ya işte bulutun faydalarından da yararlanırım, hani hibrit bir platformda çalışalım diyor. Salesforce olarak şimdi bu konularda nasıl bir yol kat edildi, nasıl çözümler sunuluyor şu anda?
Şimdi ilkin bu hibrit yapılar dediğimiz hem on-premise hem bulut yapıları hemen her şirkette mevcut. Uzmanlaşmış sistemlere baktığınızda, bir takım core business dediğimiz sistemlere baktığınızda on-premise'in hala yaygın olarak kullanıldığını ben gözlemliyorum. Gerek ERP alanında, gerek insan kaynakları yönetimi olabilir, bir başka şey olabilir.
Yazılımların çoğu hatta diyelim.
Çoğunda on-prem yaygın olarak kullanılıyor ve bu sadece Türkiye'ye mahsus bir durum değil. Dünyada da birçok müşterimizde bu böyle.
Evet.
Salesforce olarak ilkin tam entegre çalışıyoruz. Bir bulut çözüm olmamızdan ötürü kurulduğumuz günden beri diğer sistemlerle entegre olmak bizim zaten şeyimizde olan bir şey, DNA'mızda olan bir şey. Çünkü 2000 yıllarının başında bulutta çıktığımızı düşünürseniz o yıllarda hele hele hiç yoktu.
Neredeyse ilk ve tek yazılım biz idik. Dolayısıyla hep hibrit yapılarda çalıştık. Bu konuda çok uzmanız. Teknolojik olarak ben teknik altyapıya da sahip birisiyim. Web API teknolojisini kullanarak ve bizim MuleSoft isimli bir ürünümüz var. Adını duymuş olabilirsiniz. Bunu da kullanarak çok hızlı, çok çevik bir biçimde bu on-premise sistemlere out of the box entegre olabiliyoruz.
Süper. Yani dolayısıyla şirketler on-prem olarak da kendi datalarını kullanarak kullanabiliyorlar.
Tabii ki. Tabii.
Süper.
Burada hiçbir engel.
Burada bir şey daha soracağım size. Bazen şirketler daha önce kullandıkları CRM sistemlerinden ardından Salesforce'a geçmek istiyorlar ama önlerinde hep en büyük şey korku, hani bir iş kesintisine uğrar mıyım? Bu migration'ı çok kolay bir şekilde yapabilir miyim? Çünkü CRM dediğiniz şey yalnızca bir data değil, aynı zamanda bir iş kültürü, iş yapış kültürü.
Tamam.
Çalışanları da eğitmek gerekiyor. Daha da önemlisi orada tanımladığınız bir sürü iş süreci var. Yani hani neyi nasıl yapacağınızı bir başka uygulama bu iş sürecini bambaşka tanımlayabiliyor. Burada şirketlere nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi bir kere ben şuna çok inanıyorum. Bu hem şahsi fikrim hem de Salesforce olarak bizim de kurumsal bir mottomuz. Her türlü dönüşüm ve değişim müşteriyle başlamalı ve müşteriyle bitmeli. Dolayısıyla harcayacağımız her kuruş paranın müşteriye dokunduğundan emin olmamız gerekiyor. Hele hele bugün bu çok çok önemli bir şey. Tabii bu durum CRM'i hiç olmadığı kadar, CRM'le ilişkili iş süreçlerini hiç olmadığı kadar kritik hale getirmiş vaziyette. O yüzden demin söylediğiniz kültürel değişim, dönüşüm bir noktada artık hayatta kalma şeyine de gelmiş vaziyette. O yüzden çok iyi desteklendiğini görüyorum ben üst yönetimler tarafından bu proje. Zaten üst yönetimler tarafından iyi desteklenen projeler başarılı olmaya mahkum projeler haline geliyor. Deyiş yerindeyse. Şimdi buna takiben bizim çok ciddi bir değişim yönetim sürecimiz var. Örnek veriyorum, Trailhead adında bir platformumuz var. Bu platformda siz bütün kültürel değişimi ve dönüşümü gamification'la yönetebiliyorsunuz. Kurum çalışan
Çalışanların da alışkanlıklarını, değil mi? Evet.
bunu tamamen bu şekilde yönetme şansına sahip oluyorsunuz. Daha sonrasında yine bulut çözüm olmamızdan kaynaklı, en iyi iş süreçlerini içeride barındırmamızdan kaynaklı yaklaşık %80 oranında out of the box siz iş süreçlerinin karşılığını bulabiliyorsunuz sistemin içerisinde. Yalnızca bir %20'lik kısımda belki de işte tweak yapmanız gerekebiliyor. Bu da kompleksiteyle çok alakalı. Hani siz ne kadar ileriye gitmek istediğinizle veya ne kadar kompleks süreçlere sahip olduğunuzla çok alakalı. Dolayısıyla demem o ki günler, haftalar içerisinde canlıya geçebilirsiniz.
Aylar içerisinde de geri kalan kısmını tamamlayıp çok hızlı bir şekilde müşterinize dokunmaya başlayabilirsiniz. Ve müşterinizle yepyeni köprüler oluşturmaya, sağlam köprüler oluşturmaya başlayabilirsiniz. Buradaki karar vermeniz gereken konu, ben ne kadar ileriye gitmek istiyorum, ne kadar kompleks olmak istiyorum.
Peki son olarak toparlarken biraz da Türkiye odağındaki gelecek hedeflerinden bahsedelim mi?
Tabii.
Şimdi anladığım kadarıyla çok çok iyi, yani tanıdığımız markalar hepsi de çok iyi bir distribütör yapınız var. Alt tarafta ciddi bir uygulama geliştirme, implementasyon, entegratör iş ortaklarınız var. Dolayısıyla hani belki burada sorulacak soru mesela fiyat politikaları da var mı bir avantaj veya işte bu distribütörler üzerinden farklı finansal yaklaşımlar var mı? Dolayısıyla şirketlerin Türkiye'de CRM geçişini hızlandıracak neler yapacaksınız?
Şimdi ilkin Türkiye bizim bölgede en çok odaklandığımız ve en çok yatırım yaptığımız ülkelerin başında geliyor. Demin de söylediğim gibi ciddi bir Türk masası oluşturduk. Bu masanın içerisinde çözüm mimarları var, Türk. Türk müşteri yöneticileri var, Türk VP'ler var. Çok ciddi anlamda Salesforce buraya yatırım yapıyor. Ve bunun karşılığını da alıyoruz. Yani ciddi bir hyper growth gözlemledik geçtiğimiz yıllarda. Bir takım endüstriler Türkiye'de çok ciddi Salesforce'a yakın duruyorlar. Perakende endüstrisi, e-ticaret, üretim, lojistik, hava yolları gerçekten çok çok Salesforce'la birlikte hareket ediyorlar. Vizyonlarını paralel çiziyorlar. Biz bir kere şunu devam ettirmek istiyoruz. Dünyada %22'lik bir pazar payımız var. Bu çok çok ciddi bir pazar payı. Türkiye'de müşteri odaklı bir dönüşüm hayal edildiğinde akla gelen ilk stratejik ortak olma misyonumuzu devam ettirmek istiyoruz. Bu tabii ki sözle olan bir şey değil. Bunu göstermeniz lazım pazara. İşte üniversitelerle yine yaptığımız işbirlikleri, değerlerimizi her an gerçekten hissettirebiliyor olmamız müşterilerimize, güven, müşterinin başarısı bunların en başında geliyor. İnovasyonu çıktığı gün Türkiye'ye getirebilmek. Şimdi analitik, mobilite, hızlı entegrasyon, bunlar zaten geçmişte hep öncülük ettiğimiz, devrim yarattığımız şeylerdi. Bugün artık Generative AI konuşuyoruz. Ve biz dünyanın ilk Generative AI platformunu güvenli bir şekilde müşterilerine sunan CRM sağlayıcısıyız.
Süper.
Bizden başka bunu yapan yok. Bunu Türkiye'ye hemen hızlı bir şekilde sunmayı arzu ediyoruz. Dolayısıyla bizim en önemli hedefimiz Türkiye'deki şirketlerin rekabet avantajını dünyada en yukarıya taşıyabilmek. Bu anlamda en iyi hizmetleri hemen getirebilmek, hiç vakit kaybetmeden.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Salesforce'un Türkiye'deki yolculuğu hem hızlanarak büyüyor. Ama anlaşılan o ki bu yenilikçi teknolojileri Türkiye'ye getirerek de bir anlamda çok daha fazla hayatımıza dokunmaya başlayacak gibi gözüküyor. Sinan Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim Murat Bey.
Görüşmek üzere. Evet, bir teknoloji sohbetlerinin daha sonuna geldik. Salesforce'tan Sinan Bey'i ağırladık. Bir başka sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.